7143 sayılı Vergi ve Diğer Bazı Alacakların Yeniden Yapılandırılması ile Bazı Kanunlarda Değişiklik Yapılmasına İlişkin Kanunun 18 Mayıs 2018 tarihinde yürürlüğe girdiğini hatırlatan SGK İl Müdürü Necmi Köroğlu, bu kanun kapsamında genel sağlık sigortası tescili yapıldığını, prim borçlarının zamanında ödenmesi halinde gecikme zammı ve cezasının tahsil edilmeyeceğini bildirdi.
Genel sağlık sigortalısı tescili yapılmış olup da hiç gelir testine başvurmayan vatandaşlarımız eğer 30.11.2018 tarihine kadar ikametgahının olduğu sosyal yardımlaşma ve dayanışma vakıflarına başvurup gelir testi yaptırırlarsa gelir testi sonucuna göre biz ilk tescil tarihinden başlamak üzere primlerini güncelliyoruz. Yani eğer bir kişi gelir testine başvurursa hane içinde kişi başına düşen gelir asgari ücretin bir üçte birinden az ise biz 1.1.2012'den itibaren bütün borçlarını siliyoruz. Ayrıca 2018 Nisan ayı ve önceki aylara ilişkin genel sağlık sigortası prim borçlarını eğer ödememişlerse yine GSS prim borçlarını 31.12.2018 tarihine kadar öderlerse bu borçlara ait gecikme zammı ve gecikme cezasından da vazgeçiyoruz. Sadece bu borçların asıllarını alıyoruz.
Vatandaşın genel sağlık sigortalılık durumlarını nasıl öğrenecekleri hakkında bilgi veren Köroğlu, genel sağlık sigortası için kimlerin gelir testi yaptırması gerektiğini anlattı.
1.1.2012 tarihinden itibaren SSK, Bağkur Emekli Sandığı'na tabi çalışması olmayanlar ile bu kanunlara tabi çalışırken çalışmaya ara veren vatandaşlarımıza bu ara verdikleri dönemlerde genel sağlık sigortası tescili yapıldığından dolayı bu tescillerini ve borçlarını E-Devlet kapısından veya Sosyal Güvenlik İl Müdürlüklerinden, Sosyal Güvenlik Merkezlerinden sorgulayabilirler. Ayrıca bilindiği üzere lise mezunu öğrencilerimiz mezuniyet tarihinden itibaren 20 yaşını geçmemek üzere 2 yıl, üniversite ve yüksekokul mezunu öğrencilerimiz ise 25 yaşını geçmemek üzere mezuniyet tarihinden itibaren 2 yıl ücretsiz sağlık provizyonu almaya devam ediyorlar. Ancak bu 2 yılın dolmasının ardından herhangi bir kapsamda, yani SSK, Bağkur Emekli Sandığı kapsamında çalışmaya başlamayanlar ile anne babalarından bakmakla yükümlü olmayan vatandaşların genel sağlık sigortasını sistem otomatikmen tescilini yapıyor. Dolayısıyla GSS primlerinin belirlenmesi için bu kişiler mutlaka yine ikametgahlarının olduğu yerdeki sosyal yardımlaşma vakıflarına başvurarak gelir testini yaptırmaları gerekmektedir.
Köroğlu, vatandaşların süresinde ödenmeyen genel sağlık sigortası primleri sebebiyle gecikme zammı ve cezası ile karşılaşmamak ve sağlık provizyon aktivasyonlarının devamı için genel sağlık sigortası prim borçlarını süresinde ödemeleri uyarısını tekrarladı.